Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi birazdan Forte ile alakalı dağıtımlar belli olacak. Biz de buradan size e, canlı olarak e, kaç lot düştüğünü ileteceğiz. E, ben Forte'nin, Forte'nin hem e, yazılım, bilişim ve e, savunma sanayi tarafında olmasından dolayı taleplerin çok yüksek geleceğini e, tahmin ediyorum. E, yani katılımcı sayısı e, kesinlikle bir milyonun üzerinde bekliyorum. Böyle tekrardan dört yüz bin, beş yüz bin, altı yüz bin bir katılımcının üzerinde gelecektir diye tahmin ediyorum. Ama e, şöyle de bir yorum yapmakta da fayda var. E, yani Forte zaten iki yüz altmış milyonluk bir büyüklüğe sahip bir tahta olduğu için belki e, tenezzül edip girmeyen, ya zaten çok fazla bir lot düşmez diyen yatırımcıların fazla olmasından dolayı belki birazcık fazla lot düşebilir. E, saat on sekiz otuz gibi dağıtımlar gerçekleşecek. E, yaklaşık iki dakika bir süre var. E, bununla alakalı bir de A bir Capital ile alakalı da yorum yapmak istiyorum. Biliyorsunuz bundan önce e, hem e, Pasifik Lojistik ile alakalı e, yaklaşık dokuz yüz binin üzerinde bir katılımcı e, vardı ve otuz iki otuz üç lot dağıtım oldu. Burada bir e, beklenti, yani bir milyon, en azından bir milyon kişi katılım sağlanır diye tahmin ediliyordu ama bir milyonun altına sarktı. E, katılım evimde de e, tamamı eşitti katılım evim. Tamamı eşit ve kurumsala herhangi bir pay ayrılmamasından dolayı da e, burada e, isteyen istediği kadar alabildi. Kalan lotları da zaten e, alınmayan lotları da e, Info Yatırım kendi fonları aracılığıyla yaklaşık dört tane fon aracılığıyla aldı. Burada Info nasıl bir yol izleyecek? Tabii o da bir merak konusu. Burada tahtayı e, yukarı çekip yukarı çektikten sonra satış mı yapacak? Yoksa önce açılışta birazcık aşağı yapıp oradan bir toparlayıp tekrardan yukarı mı sürecekler? Onu da hep beraber e, merakla bekliyoruz. E, e, A bir Capital ile alakalı da e, talepler oldu güçlü arkadaşlar. Öyle bir milyon e, katılımcının altına düşeceğini zannetmiyorum. E, yine aracı kurumlardan talep numaralarını aldım. Ve onlarla alakalı da video çekeceğim arkadaşlar. E, bugün içerisinde atma ve geldi arkadaşlar otuz yedi lot. otuz yedi lotun üzeri göremiyorum şu anda. E, otuz yedi, otuz yedi lot gelmiş. E, Info Yatırım tarafından dağıtımlar gerçekleşiyor. Gördüğünüz gibi. otuz yedi lotun üzeri e, otuz sekiz mi? Yok, göremiyorum. otuz sekiz görmüyorum ama e, gördüklerimin tamamı şu anda otuz yedi lot olarak görebiliyorum arkadaşlar. otuz sekiz var mı aralarda? Şunlar otuz sekiz mi diye bakmaya çalışıyorum ama dağıtım gerçekleşiyor.
Eğer böyle bir e, dağıtım olursa yaklaşık otuz yedi lotta dört yüz altmış e, lira elli altı kuruş arkadaşlar. E, hala da dağıtım gerçekleşiyor. Belki ilk gün alanlar belki otuz sekiz lot alabilir mi? Bir bitsin bakalım. Dağıtım gerçekleşsin. E, hep beraber bakalım. Dağıtım hala daha devam ediyor. Tamamı eşit dağıtımda biliyorsunuz. Burada kurumsal tarafa veya e, farklı e, yatırımcı gruplarına bir dağıtım yoktu. E, dağıtımın tamamı e, bireysel yatırımcıya e, yapıldı biliyorsunuz. Tamamı eşit dağıtımdı. Bireysel yatırımcıya demek yanlış olur. Tamamı eşitti. Toplamda da yirmi iki milyon lot vardı arkadaşlar. E, eğer ki e, otuz yedi e, eğer burada e, eşit olarak otuz yedi e, dağıtım gerçekleşmişse e, yaklaşık e, altı yüz bin kişi katılmış demektir arkadaşlar. Bu altı yüz, altı yüz binin biraz üzerinde olabilir e, katılımcı sayısı. Şu anda otuz yedi lotlar dağıtımı devam ediyor. E, demek ki e, şöyle bir yorum yapabiliriz. E, katılımcı sayısı düştü, evet. E, ama e, hani zaten az dağıtır, e, lotu az, e, firmada küçük olmasından dolayı da e, belki yatırımcılar tarafından e, beğenilmemiş de beğenilmeden de tenezzül edilmemiş olabilir. E, bunu da e, bakalım, e, göreceğiz. Şu anda hala da dağıtım devam ediyor arkadaşlar. E, ama dört yüz altmış liralık dağıtım gayet iyi. E, yani bu yatırımcılar tarafından memnun edici. Yani iki yüz altmış milyon liralık e, halka arz büyüklüğü olan bir şirket. iki yüz altmış milyon mu? Tekrardan kontrol edelim. iki yüz altmış altı milyonluk bir halka arz büyüklüğü olan bir şirket e, dört yüz altmış T L veriyor. Bu da gayet e, memnun edici bir durum. otuz yedi otuz altı lot alanlar e, dört yüz otuz altı T L otuz iki kuruşluk bir lot alımı gerçekleşti. Ama e, hep otuz yedi lot dağıtıyor. Dağıtım bitsin. E, bakalım arkadaşlar. Hala da dağıtım devam ediyor.
E, benim tam otuz sekiz lot değil de otuz altı otuz yedi lot gibi görünüyor. Yani otuz sekiz lotlar ilk başta da sanki görememiştim otuz sekiz lotları. Şimdi burada da e, göremedim. E, evet. otuz altı. Şimdi otuz altılara geldi. Başta otuz yedi lottu. Demek ki sonlara doğru da otuz altı lotlar dağıtıldı. Evet, bir halka arzında sonuna geldik arkadaşlar. Ee, şöyle yatırımcı sayısında biraz düşüş var mı? Var. Ama ben Forte e, halka arzından e, umutluyum. Hem F K olarak düşük bir çarpanla halka arz edilmişti. Hem de şirketin e, yapmış olduğu işler, hani savunma sanayinde, yazılım sektöründe e, gerçekten sektörü güzel bir sektör. Geleceğin parlak sektöründen bir tanesi. O yüzden ben Forte'yi uzun vadeli olarak düşünüyorum. Hatta e, Forte biraz aşağı gelirse eğer, tabii ki tavan serisi devam ederken e, bozduğu yerde e, birazcık e, bekleyeceğim, bakacağım. E, hemen e, bozduğu yerde almayı düşünüyorum. Tabii bu tavandan alma anlamında değil de bozduktan sonra eğer biraz aşağıya gelirse arkadaşlar, birazcık e, aşağıya geldikten sonra ben uzun vadeli olarak e, Forte'yi e, sepetime eklemeyi düşünüyorum. E, A bir Kapital'le de halka arz e, yani katılım endeksine uygun olmadığı için e, tabii ki de e, alamayacağım ama alan yatırımcılara da hayırlı olsun. Ben A bir Kapital'in e, zaten e, ortağının, sahibinin borsada şirketleri ne kadar yukarıya doğru taşınan Murat Güler'in zaten bu işi bilen kişi. O yüzden ben A bir Kapital halka arzına giren e, yatırımcıların e, ilk günlerde e, satmasını yanlış buluyorum. Yani buradan satmaması onlar için daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü Murat Güler e, daha önceki halka arzlarda biliyorsun e, Murat Güler Pardus'u da halka arz etti. Pardus'ta da e, hisseyi e, yanlış hatırlamıyorsam iki küsürden halka arz edip daha sonra yirmilere kadar da gitmişti Pardus. Ben e, A bir Kapital'de de benzer bir senaryo olabilir. Kesinlikle böyle olacak anlamda değil. Benim düşüncem bu şekilde. Sesli düşünüyor olarak kabul edebilirsiniz. Peki arkadaşlar, bir halka arzın daha sonucuna geldik. E, sonuçlarını öğrendik. Herkese bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. İyi günler.